Fanny destek rünle oynasın. Bir de solo da oynasın.
Dakikada sadece iki halat at.
<laughs>
Yok Murat dışından halatsız geri dön kardeşim.
Yenilemeni bastın. Ceza olarak karşı kuleye ölür müsün?
Harika oynat bir tane.
Çöp olduğunu söyle karşıya.
Bebeto.
Paranoid benden Fanny öğrendi de yazar mısın?
Şimdi burayı S S alıp Instagram story'ne atar mısın?
Bak şöyle yapalım, siz yönetin, ben yemek yemeye gideyim.
Bye bye.
Lan hayır hayır.
Bay bay de hiç resi yok ha bak, resi Bay bay.
Resi yok, çok turarsın Bebeto.
Oda kuracağım dur.
O da kur.
Eşek pedim.
Oy ne diyor de? Ne dedi?
Çok samimi arkadaşım olsan da sana küfür edeceğim.
Abi özür dile çabuk Bebeto, özür dile.
Beş lira verirse dilerim.
Vay aç göz.
Arkadaşlar videoyu kısa bir şekilde durduruyorum. Videoyu beğenmeyi unuttuysan ben burada konuşurken videoyu beğenmeyi unutma. Ben atmayınca bir şey olmaz diye düşünme. Sen atmayınca gerçekten çok sıkıntı oluyor. Ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok fazlasıyla sevinirim. Hadi şimdi videoya devam edelim. Mira bir elli sekiz arkadaşlar. Onun ismini artık Ceberkül koyduk. Naim Süleymanoğlu'nu sadece kalbimizde yaşatmıyoruz. Discord'umuzda yaşatmaya çalışıyoruz. Siz de Discord sunucumuza gelmek isterseniz aşağıda linki var.
Te- teşekkürler Murano.
Senin ses tonuna kurban olurum ben.
Açım Murat.
Gökte ne var? Yarrak.
Yar.
Ay ya.
Beline beline sarılamam ah gecede.
Mira abla.
Efendim.
Sen kaç yaşındasın?
Ee, ben bir elli sekiz cep Herkülü.
Oğlum.
Abi kadın doğru söylüyor.
Arkadaşlar yine manyak bir içerikle karşınızdayız. Abi bugün Discord sunucumuzda Discord'umuzun gülleri ve bir de karakter speedrun'ımız var. Arkadaşlar oyunumun başından sonuna kadar beni yönetecekler. Her verdikleri görevi yapamazsam süreleri de kendileri beğen belirleyecekler. Yapamadığım takdirde her yapamadığım görev için beş yüz elmas çekilişi yapacağız. beş yüz çok oldu. iki yüz altmış dokuz elmas. Şerefsizlerin verecekleri görevler belli olmaz çünkü.
Alındım, gücendim.
Her bir yapamadığım görev için iki yüz altmış dokuzluk elmas çekilişi olacak. Böyle bir cezamız var. O zaman hadi başlayalım.
Bebeto.
Efendim.
Matris oynasın.
Ananı sikeyim hayat.
Hayır hayır.
Matris mi?
Fanny destek rünle oynasın. Bir de solo da oynasın.
Oldu.
Bir de bir de şey yapsın, açsın kamerayı.
Eee ketçap mayonez.
Doğru.
Bana ne bana ne yapacaksın?
Ne yapayım? Fanny alayım, destek ürünü mü gireyim?
Evet, hem de misillemeli.
Sikmeseler bari.
<laughs> Öyle şey mi olur Mehmet o? <laughs> Misilleme gireceğim bir de.
Yaparsın abici.
Abi Estağfurullah pedin, biz öyle demek istemedik.
Ben piç miyim arkadaşlar?
Fanny alıyorum, misilleme giriyorum, destek ürünü giriyorum.
Yap, Kostümsüz oyna, kostümsüz oyna.
Ebelik amı.
Oo abi. Ya abi ama bu olmaz. Ben kostümsüz niye oynayayım abi? Bütün kostümler açık.
<laughs> Hayır kardeşim, kostümsüz oyna.
Ya şununla oynayayım, şununla.
Yok, o, o kurtarmaz.
Allah Murano.
Murat midde oyna.
Direkt yakaladım ipneyi bak.
Giremem. <laughs> Kardeş. <laughs> Adam ne diyecek giremem kardeş dediğim için. Ne? Al işte. Giremem. Ah bilseniz başımda nasıl belalar var. Ha karşıda da Karina, Rabi, Saber. Ayvayı yedik.
Hala, bir de halatsız mı oynasan acaba?
Eee benim o.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Dur dur, X skill halatı açıyorsun ama sonradan kullanmıyorsun.
Hayır abi halat kullanayım o kadar iyi kanka yani. O kadar misilleme destek yürü girmişim bari halat kullanayım lan lütfen lan.
<laughs> Tamam hadi kullan kullan, çok acımasız.
Hayır dersen ölersin içeriği gelsin mi arkadaşlar? Bu serinin aynısını hayır dersen ölensin versiyonuyla çekmemizi isterseniz de şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsınız. Çok ne yaparım? İlk halatı açıyorum. Üst koridora gidiyorum.
Murat ilk item gardiyan miğferi.
Ebenin. Ya siz amacınız ne? Ne olsun istiyorsunuz?
Ne, ne olsun istiyorsun sen?
Amacınız ne?
Murat oyunun sesini kapat.
Abi.
Seste kasma kardeşim.
Abi oha ya. Sesi açayım bak, böyle çok sessiz oldu sanki.
Tamam hadi aç aç, kıyamadım.
Kardeşim yükleme yaptın mı?
<laughs> Halat atıyor.
Abi açma.
Halat ama halat atma oynanmaz ki. Manyak mısınız ya?
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
O zaman o zaman bir dakika bir dakika. Dakikada sadece iki halat at.
<laughs> Dakikada iki halat mı?
Matematik hocanı
Bak zaten atamıyorum.
Biri kaçtı zaten.
<laughs> Tamam tamam yeter o kadar tamam.
Ben şimdi ne yapacağım? Cube da yok.
Ağlama hadi oyna.
Düz vuruş düz vuruş.
Teşekkür ederim.
Murat misillemeni basar mısın?
Allah senin belanı versin. Minyon çok vurdu arkadaşlar, o yüzden bastım.
şey, e, Murat Murat canın azalmış bir üstü ışınlan bence.
Bu nasıl fantezi dedim ya? Böyle bir fantezi olur mu?
Murat üst ışından halatsız geri dön kardeşim.
<laughs> Gerçekten yaptığınız çok büyük ayıp. Ben bunun intikamını alırım. Halatsız yürüyerek mi dedim Fari'yle? Peki abi.
Evet, halat atmıyorsun.
Eyvallah, eyvallah abi.
Tamam bir, birinci dakikada oldu ama birinci dakika. Şimdi iki tane halat atabilir.
At bakayım Murat. Murat parmak at.
Şey parmak parmak at parmak.
Oh kendime geldim.
Base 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 base.
Ne yapayım, saldırayım mı?
Yat aşağı.
Saldırayım mı? Saldırayım mı?
Saldır Murat.
Adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Rush diyor. Kar
Tamam halat yeter.
Sen de öl.
Ama saldır dediniz. Tamam öldürmedim.
Saldırsın saldırsın.
Kuleye öl.
Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim.
Murat hızlı base etmek için kule öl.
La bekle beni. Wow!
Şey kuleye öldükten sonra karşı takıma bir başarılar diler misin?
Arkadaşlar başarılar.
Çünkü-
Halat atarak gideyim mi?
Yok kardeşim yürüyerek gidiyorsun.
Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, yedi buçuk, yedi çeyrek.
Matematik hocanı sikeyim.
Ben nerede hata yapıyorum?
beş dakikalık halatımı az önce harcadım.
Vizyonlu olalım. Şimdi ne yap biliyor musun Murat?
Misilleme.
Yavrum sen sapık mısın?
Şu misillemeni bas, ben orada onu görmek istemiyorum.
Dosta düşmana ne diyeceğiz lan?
Yapacağınız içeriye sokayım, böyle içerik mi olur?
Turtle'ı turtle'ı almaya çalış.
Ye- yengeci karşı-
Alamam ki.
Çalış kardeşim.
Eyvallah vuruyorum.
Ölene kadar ona vur.
Şey yengeç keserken base atmaya çalış. Base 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 yap.
İşte bu tarz adamlarla hangi chat'i yapacaksın?
Bunu mu yapayım?
Ve evet.
Ah gece gelme gündüz gel. Tenhalarda menhalarda.
Parmaklatayım mı Turtle'a?
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Parmak parmak.
Parmak da.
Hayvanseverler yanlış anlamasın lütfen. Amacım bir şey değil.
Murat Beyza atma Murat.
Hocam yeter sana.
Ne yapayım?
Atma. Yenileme basma Murat.
Aynen, o- Hocan yeter.
Basma yenilemeyi.
Karşıya yengeç hazırlasana.
Tamam.
Bak şimdi üste git. Karşıya yengeç hazırla. Chatten yaz ki üstte yengeç var gelin.
Merhabalar.
Öldün.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Hayır ölmedim.
Ölme Murat.
Bence hocan yeterdi.
Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim.
Abi bas.
Tamam abi. Yengeçleri yok, ne yapayım hocam? Ay yenileme mi bastım? Özür dilerim.
Bas.
Yenilemeni bastın. Ceza olarak karşı kuleye ölür müsün?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Harika oynat bir tane.
Abi itemin ne zaman bitiyor?
Allah nasip ederse seneye bitecek.
Ben o itemi sevmedim. Fırtına alsana. Daha hızlı uçarsın.
Aynen ya.
İstersen e, mana botu çıkayım.
Olur olur. Mana botu ve fırtına.
Hem enerjin de yerine gelir.
Tabii tabii.
Alt kule gidiyor. Bence buradan gördüğüm kadarıyla bir oraya bir el atar mısın? Alta girip.
Parmak atayım.
<laughs> Evet, parmak diyecektim. Heh.
Ölürsem video biter Murat.
Hayır hayır. Arkadaşlar benim bu fanny vurmuyor.
Şimdi yine bak Turtle'a gidiyorsun, bu sefer karşıya hazırlıyorsun. Chatten yazıyorsun.
Tamam.
Çöp olduğunu söyle karşıya.
Evet ok.
Şey yaz, kusura bakmayın bugün biraz çöpüm.
Ben çöpüm.
Merhabalar.
Heyecan yapma oğlum.
Vurmuyor.
Oğlum bana da vurmuyor. Beraber hazırlıyoruz.
Misilleme bas. Misilleme bas.
Ama abi öldüreceklerdi beni.
Bas
Basayım. Ya bu ne biçim bir içerik? Amacınız ne?
Murat artık vakti geldi. İntikamını al. Adamı kesmen lazım.
Nasıl keseyim? Bana botum var. Fırtına çıkıyorum.
Sen kesersin. Kesersin sen.
Murat.
Şey M S girdi galiba.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Şey yaz, karşıya şey yazar mısın? Biz yenileri sevmeyiz burada yazar mısın? Beatrix'e.
Elimize verdiler. Elim.
Murat ben sana öl dedim mi?
Demedim. Öldüm ama.
Niye öldün abi?
Abi çok vuruyorlar. Mana botum hiç savunma vermiyor.
Adamlara girmeseydin.
Biz gir dedik mi?
Pardon beyler, bayanlar, özür dilerim gerçekten. Ben bu böyle bir şey nasıl yaparım? Ne yapayım hocam? Siz söylemeden hareket etmiyorum.
İki adım at. Üç attım.
Bir adım geri gel.
Base'de bir tur at bakayım halatla.
Abi.
Geri gel, geri gel. Beyze geri gel.
İki tane parmak at Franco'ya. Franco'nun yanına git, parmak at. Tamam.
Bir tane daha at.
Bir tane daha at.
Attım.
Karine'yi kes şimdi.
Franco, Franco, Fran
Koş. Koş.
Nasıl keseyim, vurmuyor.
<laughs>
Abi Franco'nun yanından
Vur.
Hadi.
ayrılmamak
Nasıl vur?
Aynen aynen.
Tek. Heh.
Franco'ya tanklık yapar mısın? Franco'ya tanklık yapar mısın?
Sillemene basar mısın? O orada hoş durmuyor.
Aynen.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs>
E, o, o, yüksek müsaadenizi üsse gide.
Işınlandın kanka. Hızlı ışınladı adam seni.
Sikmeseler bari.
Üç kule arasına gidip orada minyon tut. İki kule arasına.
Bir saniye.
Bir şey diyeyim, fırtına da iyi gitmiyor. Bence bir tane daha ayakkabı alsın, hızlı gider.
Aynen aynen onu diyecektim.
Merhabalar.
Murat ölme.
Ya nasıl ölmeyeyim? Nasıl tek yedim? İki tane mana botum var ya.
Kimse de demiyor ki aga bu nedir?
Satayım mı mana botumun bir tanesini?
Evet.
İkisini de sat kanka, sen itemsiz oyna.
İkisini de abi.
Saldırı hızı şeyi al, alayım.
Yok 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 yok. Takımına flame atsana.
Çok kötüsünüz. Salaklar. Oynamayı bilmiyorsunuz. Rezil oçlar. Gerizekalılar. Azıcık oynasanız kazanacağız.
Abi Franco'yu suçla.
Franco çok kötüsün. Bir kere çekmedin.
Karşıya şey yaz Murat. Ee, ben oynasam siz maçı kazanamazsınız da.
<laughs> Ben oynasam kazanamazsınız.
Siktir lan.
Lan çektim yazıyor Franco. Kilda gördü.
Ne abi?
Aha dayıya sor.
Misilleme bas abi.
Evet, giderken misillemeye de basalım.
Bastım abi. Yolu çalayım mı hocam?
Kes onu Murat. Kes onu.
Kes. Onu kesemezsen
Hadi Murat.
Aa!
kesemedi.
Ne yapayım?
Güzel.
Adam üç tane vurdu. sıfır sekiz oynuyorum.
Ya
Abi çok
Hep Franco'nun suçu.
itemlerden dolayı ya. İtemlerden dolayı.
Hangi itemden dolayı sormasayıp item yok.
<laughs>
esrarlı bot çıksana abi.
Ya aynen.
Evet evet. Bak büyü nüfuzun olmadığı için ölüyorsun.
Hatta sen botların hepsini çıkar mısın?
Evet.
A aynen.
<laughs>
Botların hepsini çıkarsa bence maçı kazanabilir.
Aa evet.
Aha. Yürekten inanıyorum.
Takımını gaza getirsene, bu oyun bizde de. Bir kendilerine gelsinler.
<laughs>
Hocam şu kill alabilir miyim? Bir tane, hayır hayır.
Alma alma, hayır alma.
A <laughs> Alma ne, adamı gıdıkladım böyle piyim piyim.
<laughs> E, ben sana dedim alma diye ama alma dedim. Bak biliyordum.
Hadi beyler kazanabiliriz.
Abi bence sen bir Blue'yu hak ettin.
<laughs> Nasıl alacağım Mehmet? Hangi itemle?
<laughs>
Abi orasını kendin bul.
Lord'u çal Murat.
<laughs> Misillememle mi amına? Evet dinliyorum abi, görevlerinizi açın.
Mavi mavi alacaktın.
<laughs> Nasıl alayım ya? Hani buff'ı salın.
Abi
Sal, salsınlar.
söyle salsınlar abi.
Ça
<laughs> Murat sol aşağıdaki yazıyı okur musun?
<laughs> Bak bak Karina diyor ki Fanny buff'ı salın oynasın bakalım. <laughs> Buna bayıldım.
Şey base'in etrafında, base'in etrafında on kere döner misin?
Oyun bitmeden Paranoid benden Fanny öğrendi de yazar mısın?
Dön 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 çabuk.
<laughs> Öğrendi.
Dön on kere.
Abi yürüyerek.
Bir, bir. Yürüyerek ama yürüyerek.
Bir.
<laughs>
Ama ama ama.
Beş. Tüh.
Paranoid çarpsın giriyor sen misilleme yazdı. <laughs>
<laughs>
Abi bu ne kadar salak bir içerikti ya. Midem bulandı ya. Hayatımda ben bu kadar ölmedim. Hayatımda ben bu kadar ölmedim. sıfır on bir ne?
Abi şimdi burayı S S alıp Instagram story'ne atar mısın?
Bunu yapmam. <laughs> Bunu yapmam.
Aa, doğru.
Yaparsın abicim.
Gerekirse bu videoda beş K elmas çekilişi yaparım ama ben bunu story olarak atmam.
Yaparsın abicim.
Yapmam.
O arada Orhan Kılıç'a buradan
<laughs>
Yaparsın.
teşekkür eder misin? Abone oldu sana.
E, Arhan Kılıç abone olmuş, hoş geldin. Oğlum ben şey miyim, siz sadist misiniz? Bak yüz bin derece üç yüz altmış Sude Berenay Şen abone olmuş.
Akıyor bu akşam maşallah.
Selena M V P olmuş. İstersen ona bir kostüm at.
Aldın cevabını bence. Bence cevabını aldın.
Tamam tamam.
Abi şimdi de kapanışı yapar mısın?
Televizyon King'de abone olmuş. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız abone olup kanala like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.